Evet, görüyor musunuz abi? Bunu da böyle yandan. Bunlar da şunu bakın. Yere, yere yatma tuşu yaptı bunu. Bakın görüyorsunuz, yere yatıyor, yerden kalkıyor, yere yatıyor, yerden kalkıyor. Şuna bir bakın. Çöküyor, kalkıyor, çöküyor, kalkıyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber bir kutu açılımı yapacağız ve bu kutu açılımı, ben kutuyu daha önceden açtım. Bunu sipariş verdim ve kutuyu kargocunun önünde bakmam gerekiyordu. O yüzden kutuyu kargocunun önünde açtım, baktım. Gördüğünüz gibi bu e, Logitech'in markası, Logitech'in mouse'u ve çok güzel bir mouse'a benziyor gördüğünüz şekilde. on numara bir mouse. Şimdi mouse'u açacağız. Bunu ne için aldık? P U B G'de, P U B G Mobile, Mobile'da e, oynamak için veya e, Free Fire veya farklı oyunlarda, savaş oyunlarında oynamak için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada açılıyor. Gör, görüyorsunuz tam olarak bu, bu şekilde burada açılıyor. Bakın açıyoruz burada, görüyorsunuz, bu şekilde açıyoruz. İçinde neler varmış neler yokmuş size de gösterelim hemen şöyle. Gördüğünüz gibi mouse burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, mouse'umuz burada. Şimdi mouse'umuzu şöyle bir bakalım, içini bir çıkartalım. Evet, mouse bir adet böyle var koruması için. E, mouse böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Halen kullanmadım. Sadece dediğim gibi adamların önünde açtım. Mouse'un arkasında böyle bir şey yazıyor. Görüyorsunuz Logitech markası tam olarak Hero'ymuş. G beş yüz iki Hero. Bakın size de göstereyim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, on bir tane tuşu var. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, on bir tane tuşu var. Ötekiler nerede tam olarak bilmiyorum ama bunun yedi, sekiz, dokuz, on, bu da on bir görüyorsunuz. on bir tuşlu arkadaşlar. Dediğim gibi. Peki içinde başka neler çıkıyormuş? Hemen bir bakalım. Bir bakalım içinde başka neler çıkıyormuş. Evet, şöyle bir, bir e, katalog veriyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey vermişler. Ve bu bayağı Logitech'in markası, dediğim gibi sponsor falan değil, kendim satın aldım. Bayağı iyi gerçekten markası. Kameram da zaten Logitech. Kameram da öyle. Şimdi görüyorsunuz böyle bir şey de vermişler arkadaşlar yanında. Dediğim gibi şöyle görüyorsunuz. Ee, bir de garanti belgesi mi bakayım, bu neymiş? Şöyle bir kılavuz vermişler. Evet, bir de en önemlisi arkadaşlar, yanında ağırlıklar geliyor. Ee, bu ağırlıkları dediğim gibi içine takabiliyorsunuz. Ee, kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz nasıl olmasını istiyorsanız diye. Ben bunu neden aldım? Çoğunlukla P U B G Mobile'da oyun oynamak için veya bir şekilde bir şeyler yapmak için. Bu nasıl açılıyor hemen şöyle bir bakayım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağırlıkları burada görüyorsunuz. E, görüyorsunuz ağırlıkları burada. İçinde altı gram, altı gram, altı gram, üç gram, üç gram şeyler var. Görüyorsunuz tam olarak burada arkadaşlar, göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burada. Bunları şöyle alt kısımda yanılmıyorsam şurada bir şey var. Bakın buraya takılıyor. Gördüğünüz gibi, hatta sizler de burada şöyle bakarken bir, bir iki tane takalım. Fark edecek mi acaba ya da bir kısım bir şey olacak mı diye bakalım. Evet, görüyorsunuz mesela bir tane aldım abi. Görüyorsunuz şuraya takacağım. Buraya takılıyor mu? Evet, görüyorsunuz takıldı bir tane. Bir tane daha aldım abi. Bakın takıldı değil mi? Ondan sonra bir tane daha alayım. Bir dakika. Gördüğünüz gibi bir tane daha takıldı bakın. Şu şekilde takabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ee, şuralara takılıyor mu tam olarak bir bakalım. Evet, buralara sanırım buralara giriyor mu? Evet, buraya da bir tane girdi gördüğünüz gibi. Hatta bir tane daha takalım. Bakalım çıkarsa. Heh, çıktı. Bir tane de buraya giriyor. İsterseniz iki tane takı, isterseniz üç tane takı. Bakın koyduk arkadaşlar. İstediğiniz şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çıkmaz artık. Mouse ağırlaştı. Dediğim gibi bakın ağır bir mouse. Görüyorsunuz bayağı muhteşem yapmışlar adamlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Ben çok beğendim bu arada bunu. Bakalım şimdi şöyle bir bakalım. Şunu bir açalım. Ayarlamasını da yapmaya çalışacağım. Kendim daha önceden bu tarz şeylerin ayar, ayarlamasını yapmadım. İlk kez yapacağım. Umarım ayarlama kısmı güzel olur. Daha önceden yapmadım. O yüzden fazla bilmiyorum. Görüyorsunuz mouse'umuz L E D ışıklı arkadaşlar. Görüyorsunuz taktık. Bakın şu taraflarında L E D'leri var görüyorsunuz. Bakın çok güzel. Şurada mesela bakın şurada renk değiştirebiliyorsunuz bakın. Şurada tam olarak şurada mıydı? Evet, görüyorsunuz. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın.
Logitech'in çok güzel bir mouse'u, Hero kısmında profesyonel çok iyi bir mouse. Kendi kendine de değişebiliyor zaten. Siz ellemeden kendi kendine değişiyor. Bakın hiçbir şeyini ellemiyorum. Kendi kendine değiştirecek. Gerçekten senelerce kullanabileceğimiz bir mouse. Ben tavsiye ederim. Halen kullanmadım ama tam da elime oturdu bakın. Şurası var ya. Bakın arkadaşlar mesela bu tuşları nasıl kullanacaksınız bakın. Bakın bir tane şuradan şuraya, bir tane buraya. Bakın adamlar öyle bir şey yapmış ki elimiz mesela burada, şuradan şuraya yanlışlıkla tıklanmaz, tıklamayın. Bakın şuradan şuraya yanlışlıkla tıklamayın diye. Adamlar çok güzel yapmış mesela, tam ele oturuyor. Bak benim elime tam oturdu bakın. Yani bu bir bayanın eline de oturur. Bir yaşlı insanın eline de oturur. Bir genç bireyin elinde de oturur. Yani her şeyin herkesin eline oturmasına oturabilir arkadaşlar. Baya mükemmel bir mouse. Bunu kullanacağız. P U B G Mobile'dan nasıl bir mouse'muş bir bakacağız. Dediğim gibi on bir tane tuşu var ve saydım. Ve paneli çok kolay görünüyor ama umarım panelini çözebiliriz. Dediğim ondan sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Nasıl yapabilirsiniz veya sizler de yapmak istediğiniz zaman nasıl yapabilirsiniz? Çünkü bunların bir de biliyorsunuz ki e, kendine özel programları var ve bu programı indirip oradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi eğlence moduna bir girelim elimize. Hemen bir silah elimize alacağız şimdi. Nerede? Şurada herhangi bir silah elimize alacağız. Mesela şu silahı alalım ya. Tamam, aldık abi. Şimdi hepsi mouse'la yapacağız abi şimdi bunları. Mesela görüyorsunuz mouse, size şöyle mouse'u göstereyim. Bir de oyuna da bakın abi. Şu mouse'u şöyle göstereyim size bakın. Şu tuş, şu tuşu görüyor musunuz? Mesela şuradaki tuşu görüyor musunuz? Bakın şunu, şunu bakın. Yere, yere yatma tuşu yaptı bunu. Bakın görüyorsunuz, yere yatıyor, yerden kalkıyor, yere yatıyor, yerden kalkıyor. Şuna bir bakın. Çöküyor, kalkıyor, çöküyor, kalkıyor. Görüyorsunuz elim burada. Çöküyor, kalkıyor, yatıyor. Tekrar çöküp, tekrar yat, tekrar kalk. Ee, peki mermi mesela bir, bir dakika silah sıkalım. Mermi değiştirme abi. Bakın şuna mermi değiştirmeyi atamışım bakın. Değiştirdi gördüğünüz gibi. Tekrar değiştirdi gördüğünüz gibi. Zıplamayı da buna atadım. Görüyorsunuz zıplıyor. Bakın görüyorsunuz zıplıyor. Evet. Bir de arkadaşlar mesela şöyle bir tuş var burada. Mesela tam olarak şöyle göstereyim size. Bakın şunu görüyor musunuz? Şuraları. Bir sağda var, bir solda var görüyorsunuz. Bunlar da aslında işe yarıyor. Ekrana bakın abi. Dur silah eline alsın bir dakika. Şöyle, şöyle yapalım da. Silah hızlı eline alıyor çünkü şöyle.
Evet şimdi tamam. Evet, görüyor musunuz abi? Bunu da böyle yandan, bunları da böyle atandırdım. Görüyorsunuz. Bakın tekrar. Adamlar muhteşem yapmış ya. Tuş, bayağı tuş var abi. Görüyorsunuz. Tekrar. Yani adamlar hem buraya tuş eklemiş. Bakın şu orta tekerlek var ya, bakın. Süper değil mi ya? Muhteşem yapmış adamları. Bak, bakar mısın abi? Yani süper ya, muhteşem. İstediğiniz şekilde atanmasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, burada bir ses geldi, onu çözemedim. Bakın mesela. Bakın. Evet, mermi bitti abi. Bir mermi alayım önce. Mermi alalım abi. Evet, görüyorsunuz bakın. Şu şunu şu hale koyabilirsiniz yani mesela. Yani bir scope alalım. Bir scope alalım abi. Bakın. Görüyorsunuz. Bunu istediğiniz oyunla uyarlayabilirsiniz. Yani istediğiniz oyuna yapabilirsiniz. Ben buna yaptım. Mesela arkadaşlar dediğim gibi şimdi de e, ayarlarımı nasıl yaptım onu size göstereyim. Programı da size göstereyim. Ayarlarımı nasıl yaptığımı da göstereyim. Şimdi ayarları nereden yaptık ona geçelim. Mouse'umuzu aldık. G beş yüz iki yani Hero'nun hangi tuşları ne işe yarar kendime göre ayarladım ve bu tuşları size göstereceğim. Mesela şu ortadaki tuşu görüyor musunuz? Şu ortadaki tam olarak şu tuşu görüyorsunuz. Kamerayı biraz yaklaştırayım bakın. Şu anda duruyor zaten. Tıkladım ekrana. Şimdi tekrar bakın. Bakın. Hızlıca aşağı indi. Hızlıca yukarı çıktı. Peki bunun yavaş bir modeli var mı? Tabii ki var. Şu, şu tuşa basacaksınız bakın. Bastık. Görüyorsunuz. Böyle de yavaş yavaş indiriyorsunuz. Bakın. Sesi duyuyorsunuz zaten. Şu tuşa basın. Hızlıca yukarı, hızlıca yukarı. Bak bir de şu şöyle var. Gördüğünüz gibi. Bakın. on numara olmuş bence mouse. Dediğim gibi. Bayağı da güzel. Şuraya da tıkladığınız zaman R G B'leri değiştirebiliyorduk. Bakın.
Renklerini değiştirebiliyoruz burada. Hatta görüyorsunuz. Evet, e, peki oyunda nasıl yaptım? Yani P U B G Mobile'da nasıl yaptım? Onu da size göstereyim. Evet dostlar, öncelikle buraya girip Logitech G Hub'unu indiriyorsunuz. Yani bunu siz nasıl yapacaksınız? Mesela bunu buradan Windows'a Windows indireceksiniz veya Mac'la Mac indireceksiniz. Onu indirip görüyorsunuz Logitech burada nokta com nokta tr kendi sitesinden indirebilirsiniz. Farklı yerlerden indirmeyin. Bence kendi sitesinden indirmenin en mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Bunu indirip sonra rahatlıkla kurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim aldığımız mouse bu arkadaşlar. Şu. Baya güzel bir mouse. Gerçekten tavsiye ederim. Dediğim gibi bunu buradan alıp istediğiniz şekilde kurabilirsiniz. Tuş atamalarımızı buradan yaptık. Mesela ben otomatik olarak tuş atadım. Mesela burada komut aradım. Mesela R harfini aradım. Gördüğünüz gibi R harfini şuraya şuraya aktarıyorum. Bakın, yani mermi değiştirmeyi buraya aktardım. Gördüğünüz gibi R harfini burada yaptım. E harfi diyelim. E harfi de görüyorsunuz. E harfi de burada bakın. Görüyorsunuz. Şurada mı? Bakayım tam olarak neredeymiş? Evet, şurada. Bir sağa bir sola dönüyor ya o tuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi onu da E harfi ekliyoruz. Bakın şuraya da Q harfi, bakın Q. Q harfini de buraya ekliyorum. Gördüğünüz gibi Q harfini de buraya ekledim. Bu da boşluk tuşu abi, hani zıplıyor ya boşluk tuşu. Bu da, bunu da boşluk tuşuna space yazdığınız zaman space'yi buraya ekleyebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Bunu daha özel, daha bir atama tuşu yapmadım. Büyük ihtimalle bunu farklı bir tuş yaparım. Tam olarak ne, ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu anda. Onu öyle bıraktım arkadaşlar. Bunlar zaten biliyorsunuz birinci tuşlarımız. Yani bunlara bastığımız tuşlar zaten. Şimdi bir de bunun yan tarafına döndüğümüz zaman burada da C ile Z var. Biliyorsunuz ki Z yere yatma. Bu da çök kalk C. Bunları da burada ayarladım abi. Bakın görüyorsunuz tam olarak burada ayarlamasını yaptım. Bakın burada. Görüyorsunuz burada ayarlamasını yaptım. Bu boş. Daha bu da boş. Buna hiçbir şey yapmadım. Ne yapayım? Siz söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre yapayım. Bu boş şu anda. Dediğim gibi buradaki tuşları da size gösterebilirim abiler. Görüyorsunuz. Tuşları bunlar. Yani şu yandaki tuşlar bakın. Evet, e, burada bazı P U B G Mobile e, veya farklı oyunlar profillerini yerleştirebiliyorsunuz. Ben onu halen öğrenmiş değilim. E, dediğim gibi şurada döngüsünü ayarlayabiliyorsunuz. Yani ışığını nefes alma yapabiliyorum mesela, görüyorsunuz. Bakın sadece nefes alıyor. Şunu da kaydını şöyle yapalım. Siz de burada biraz görün. Bakın.
Aynı şekilde yanıyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, yanıp sönüyor. Evet, şimdi burada bir de e, hızlı var. Bir dakika. Bakayım, hızlı mı vardı yoksa ekran örnekleyicisi, bakalım nasıl bir şeymiş. Işıkları falan var. Yani ışıkları falan var işte. Yani bu da sese göre mi yanıyor tam olarak bilmiyorum ama bilmiyorum. Sese göre mi yanıyor? Tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir de sabitleyici renkler var. Bir de döngü var işte. Böyle yan sön işte, bakın. Göstereyim size. Burada da görebilirsiniz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Burada ışıklarımızın ayarlarını oynayabiliriz, değiştirebiliriz. Mesela şöyle yapalım. Yani gördüğünüz gibi daha yavaş akacak büyük ihtimalle, görüyorsunuz. Daha mı hızlı oldu, daha mı yavaş oldu bilmiyorum ama bilmiyorum. Galiba daha hızlı oldu. <laughs> Şimdi beş bine aktaralım bakalım beş bin nasıl. Yok, daha hızlı oluyor. Bakın bu sefer daha hızlı oluyor, görüyorsunuz. Orada hangi renk yanıyorsa burada da aynı o renkten yanıyor arkadaşlar. Ee, tekrar bunu sekiz bine getirebilirsiniz. Bence sekiz bin en mantıklısı. Fazlası bence iyi değil. Burada başka bir şeyler var mı? Burada işte atanmak istediğiniz tuşlar vardır belki. Burada hazır tuşlar var. Yani profesyonel oyuncuların oynadığı tuşların çoğu burada arkadaşlar. Z, T, Y bilmem ne hepsi var burada. Ve burada da işte alt bilmem taplar falan var. Görüyorsunuz. E S C'ler var, taplar var. Yani bunları burada atayabilirsiniz. Mesela E S C tuşunu şöyle mi buraya mı aktarmak istiyorsunuz? Örnek veriyorum. Bakın abi. Aktarır. Mesela şöyle aktarayım. Görüyorsunuz. Aktardı. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz mesela. İşte burada bir şey oluyor mu bakayım. Direkt götürüyor tuş onu. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Evet, buraya geldikten sonra işte buralara bakabilirsiniz. Sistem diyebilirsiniz, ne bileyim. Herhangi bir şeyler yazabilirsiniz. İşte burada tuş atamaları var gene. Görüyorsunuz. Fare bilmem.
Tıklama yeri falan filan, ileri, D P I ayarları falan filan. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada renklerini ayarlıyorsunuz. Burada e, dip hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. Benim bildiğim on altı bine kadar dip hızına kadar çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, on altı bine kadar çıkıyor. Gerçekten çok iyi bir mouse. Yani seneler boyunca kullanmak istiyorsanız bence almanız gereken bir mouse'tur benim fikrimce. Sizler bilmiyorum ama ben çok beğendim arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Videomuza destek çıkarsanız çok sevinirim. Bundan sonra satın aldığım şeyleri de burada sizlere elimden geleni yapacağım. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Clear! Target down! Reloading!
The blue team is in the lead.
Clear! Cover me! Kill! No mercy! Dead! Nice. Great! You're about to win! Reloading!
The red team doesn't have a lot of time left.
No mercy! Dead! Cover me!
Killing spree for the blue team! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory!